Selamünaleyküm kıymetli dostlar. İzmir'den Balkanlar turumuz başlıyor. Şimdi İzmir Havaalanı'ndan Üsküp'e gidiyoruz. Oradan da adım adım bütün Balkanları gezeceğiz. Hepinizi selamlıyorum. Yolculuğumuz başlamıştır. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolculuğa çıktığında şöyle dua edermiş. Allah'ım yolculuğun güçlüklerinden, yolda kaza ve musibetle karşılaşmaktan ve eve döndüğümde aile ve mallarıma zarar gelmesinden sana sığınırım. Yolumuzu hayırlı eyle diye dua edermiş. Ben de inşallah o duayı edip yolculuğa başlıyoruz. Hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Can yeleğiniz koltuğunuzun altındadır. Talimat verilmeden yerlerinden çıkartmayınız. Yeleği başınızdan geçirip kemeri belinize göre ayarlayarak sabitleyiniz. Alt ucunda görülen kırmızı kolu çekince yelek şişecektir. Şişme.
Şu an bulutların içine girdik. Şöyle. Allah. Allah. İzmir'i bir de yukarıdan görelim. Konak Olduğu bölge Kadife Kale. Bulutlar.
Dear guests, we would like to remind you that smoking of any kind, including electronic cigarettes, is not permitted. Smoking in the lavatory will activate the smoke alarm. Actions in breach of this rule will be reported.
İzmir'imin güzel sahilleri.
Dear guests, we will shortly be starting our Pegasus Cafe service. Menus are available in the seat pockets. You can pay by cash, credit and chip debit card. We would like to remind you.
İzmir'in en uç noktasında gördüğümüze göre artık Yunanistan başladı. Karşı karşıya. Yani bir ekrana sığacak kadar bir fark var. Artık burası Yunanistan. Sakız Adası. İzmir'e, Çeşme'ye en yakın ada. Şöyle gösterelim. Bizim olan fakat bizim olmayan bir ada. Şu anda hafiften inişimiz başladı. Pamukların üstündeyiz. Şu anda düşündüm bunu da. Mesela şu üstteki bulut şu yerdeki gölgeyi sağlıyor. Eğer bu bulut yağmur veriyor olsaydı şu an mesela sadece o noktaya yağacaktı. Rabbimin kudreti yani istediğinde istediğine verir gibi yani. Onu o an oraya vermek istedi. Oraya verebilir. İlla yani bir metre sonrasında verecek diye bir şart yok yani. Çok acayip. Şu an dikkatimi çekti yani o. Evet, Vardar'ı gördük. Bir taraf Türk tarafı, bir taraf Hristiyan tarafı. Üsküp'ün üstten görünüşü. Biz de şimdi ineceğiz inşallah.
Şimdi kanatlarını aşağı doğru eğdi ve dakika dakika metrelerce iniyoruz inşallah. Ve indik elhamdülillah. Vardık elhamdülillah. Şu anda da valizlerimizi bekliyoruz bakalım. Üsküp Havaalanı bu kadar. <laughs> Halkbank var. Acayip. Başka var mı bakalım? Öteki ülkelerin var. Hemen burada Halkbank var ama. Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Elhamdülillah şu an Üsküp'e vardık. Makedonya bayrağını görüyorsunuz. Şimdi Vardar Nehri'ne doğru ilerliyoruz. Yeşil ışık yandı herhalde. Hiç kimseyi bekletmeyelim. Otobüsler burada. Hepsi bu şekilde. Allah'a emanet. Şu anda herhangi bir camiye doğru gitmeye çalışıyorum. Ama şu an gerçekten çok acayip bir his. Yani binalar her şey Türkiye gibi. Fakat plakalara bakıyorum. Plakalar farklı. İnsanlar yanımda bir şeyler konuşuyor. Farklı bir dilde konuşuyorlar. Çok acayip bir his ya. <laughs> Aradığımız camileri fazlasıyla bulduk elhamdülillah. 1, 2, 3. Sadece şu an gördüğüm. Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Türkiye'de görmediğim bir şeyi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi burada caminin içinden tuvalet kısmına geçiliyor. Bu da bu varış videomuzun son videosu olsun inşallah. Burası böyle Üsküp herhalde Taş Türk Çarşısı'ndaki bir cami. Tam olarak şu an konumun neresi olduğunu bilemiyorum. Öyle buradan giriyorsunuz. Şöyle. Caminin içi Türkiye'deki aynı. Caminin içi artık Diyanete bağlı herhalde. Diyanet'in takvimi var. Şeyler, caminin içi de bu şekilde. İnşallah ikindiyi burada kılacağım. Şöyle. Buradan böyle tuvaletlerin olduğu kısma geçiliyor. Şöyle.
Çok güzel bir yönden. Bir yönden de işte orada namaz kılmayan bir kişi de.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنا بالله صدق الله العظيم.
Şu anda beni burada misafir edecek ablanın bekliyorum inşallah. Şu camide kıldık namazımızı. Müezzinliği ben yaptım. Gerçekten güzel bu gelen de hocamız. Allah razı olsun, o ablaya ulaşmamda yardımcı oldu. Bakalım hayırla bekliyoruz. Nasıl olacak bu akşam bilmiyorum. Nasip bakalım. <laughs> Çok güzel ya.